Merhaba Günider üyesi değerli meslektaşlarım. Biraz önce Sayın Sağlık Bakanımız ülkemizde son yapılan test sayısını ve olgu sayılarını açıkladı. Bugün yirmi dört bin dokuz yüz test yapılmış. Her geçen gün test sayısının artması sevindirici ve pozitif saptanan olgu sayısı da dört bin yüz on yedi. Test sayısının artması dışında testleri yaparken, e, dikkatli olmamız da önemli. Koruyucu ekipmana son derece uymamız gerekli. Ayrıca örnek alırken nazofarinksi irrite ederek, hatta kişinin gözünden yaş gelerek gelecek kadar, e, irrite ettikten sonra örnek almamız pozitiflik oranını, saptama oranını, daha doğrusu doğru teste, e, ulaşma oranını arttıracaktır. Örnek alırken lütfen buna dikkat edelim. Bugün ne yazık ki seksen yedi olgumuzu kaybettik. İnşallah bu sayı her geçen gün azalır ve hastalarımızı sağlıklı bir şekilde evlerine gönderebiliriz. Teşekkür ederim.